Ve İlk Söz programına devam ediyoruz. Bugün gündem çok yoğun dedik. O yüzden bir değil iki konuğumuz var. Tanto Capital Partners kurucu ortağı Ozan Ozkural bu sabah bizimle. Günaydın Ozan, hoş geldin.
Günaydın Zeynep.
Ve Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Araştırma Müdürü Üzeyir Doğan da bizimle beraber. Üzeyir Bey günaydın.
Günaydın.
Yoğun bir gündem var dedik. İsterseniz sizinle içeriden söze başlayalım. PPK ile ilgili anket beklentilerine şöyle bir bakıyoruz. Faiz koridoru üst bandının 50 baz puan kadar ineceğine ilişkin piyasada görüş var. Yine Bloomberg terminalinden bakıldığı zaman 25 baz puanlık iniş bekleyen kurumlar olduğunu da görüyoruz. Goldman Sachs bunlardan bir tanesi, Express Invest bunlardan bir tanesi. Ne dersiniz? Bugün siz de 50 baz puanlık bir faiz koridoru üst bandında indirim bekler misiniz? Öte yandan öyle bir indirim eğer gelirse doçent doktor Atıl Murat dedik, yılın kalanında enflasyonda düşüş bir miktar hız kesebileceği için manevra alanı önümüzdeki aylarda daralabilir. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz?
Aslında 50 baz puanlık indirimi biz de bekliyoruz. Aslında Merkez Bankası Başkanı basın karşısındaki sunumunu enflasyon raporunun tanıtımında yapmıştı. Orada açık bir niyetle faiz koridorunun daraltılacağı ve ilerleyen dönemde tek faiz politikasına geçileceğini net bir şekilde vurgulamıştı. Ve yapılan faiz indiriminin de aslında koridorun daraltılması tek politikaya geçiş olarak özetlemişti ama neticeye baktığımızda üst banttaki indirimle birlikte aslında ortalama fonlama maliyetinin de aşağı indiğini, aslında bunun sadece bir politika değişikliği değil, bir faiz indirimi olduğu da gözüküyordu. Son gelen enflasyon rakamları Merkez Bankası'nın elini rahatlatan bir unsur oldu. Özellikle önce geçtiğimiz ayın enflasyon rakamında beklenenden daha düşük bir rakam gelmesi burada 50 baz puanın daha önünü açtı. Aslında sadece 50 baz puan değil, benim beklentim açıkçası eğer Brexit oylamasından İngiltere'nin Avrupa Birliği'nde kalması yönünde bir karar çıkarsa Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantıda da üst bantta indirime devam ederek o bahsettiği tek faiz politikasına yaklaşacağı yönde. Belki bir sonraki toplantıda koşullar el verirse üst banttaki indirimle birlikte alt ve politika faizini belki bir miktar yukarı çekerek yani tek bir faize de geçiş sağlayabilir bir sonraki toplantıda. Bu toplantı üst bantta 50 baz puan indirmek için bana kalırsa içsel koşullar bazında müsait. Piyasanın buna çok fazla olumsuz bir reaksiyon vereceğini düşünmüyorum. Hatta olumlu reaksiyon bile verebilir eğer Brexit kararı da hayır oyu çıkar ve Avrupa Birliği'nde kalırsa İngiltere. O nedenle ben Merkez Bankası'nın bu toplantıda 50 baz puan rahatlıkla indirebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi eğer Brexit geçmez ve İngiltere Avrupa Birliği'nde kalır ve şartlarda çok çok önemli bir değişim olmazsa bir sonraki ayda bu tek faiz politikasına geçebileceğini düşünüyorum.
Şimdi tabii orada risk var dediğiniz gibi. Şimdi merkez bugün karar verecek ama ayın 23'ünde var İngiltere'nin AB referandumu. Dolayısıyla orada bir miktar neye inanıyorsa belki ona göre pozisyon alması gereken de bir saat 14 bizi bekliyor. Bu arada Bloomberg HT'de tabii PPK için özel yayın var, onu artık söylemeye gerek yok diye düşünüyorum değerli izleyicilerimize. Ama şüphesiz geçen hafta Fed'in de toplantıyı pas geçmesi bizim merkezin elini kolaylaştırdı.
Bugün Ozan, sana göre Yellen bize bilmediğimiz bir şey söyler mi diyeceğim. Çünkü bugün Senato'nun Bankacılık Komitesi'nde bir sunumu var. Soru cevapta acaba diyorlar işte Trump zafer kazanırsa ekonomi ne olur diye sorular da gelebilir. En son gördüğümüz nokta grafikte dikkat çekmişti. 6 tane üye bir kere faiz artırabiliriz. O da anca 25 baz puan olur yönünde görüş bildirmişti. Ama piyasada kafa karıştı çünkü tamam toplantı pas geçildi ama acaba kalıcı bir durgunluk riski mi görüyor Amerikan Merkez Bankası diye. Ne dersin?
Ben zannetmiyorum. Bence gene Yellen bu sene içinde iki kere daha faiz arttırımı yapacak 25'er baz puandan.
Ne zaman yapar?
Valla bana sorarsan Eylül'ü bulur. Yani bu yaz pek bir şey yapacağını zannetmiyorum. Brexit'i bekliyorlardır. Ama aynı zamanda yani fundamental olarak baktığın zaman bir şekilde Amerika'nın faizi arttırıyor olması lazım. O yönde gidecek bana sorarsan. Ama şu anda Brexit korkusu diyelim herkesi gerçek anlamda sardı. Biraz sarması uzun sürdü. Son haftaları beklediler ama o kadar şu anda ortada gidiyor ki hani Brexit'in kendisinden daha ziyade bu olursa Avrupa'nın yapısal olarak çökmesinin başlangıcı mıdır soruları var kafalarında.
Evet.
Şu an için baktığın zaman çok ortada gözüküyor. Ama bana soracak olursan Brexit burada yani oy verecek olan halk o pusulaya oy basmadan önce biraz daha bilmedikleri yerden daha ziyade bildikleri dünyada kalmayı tercih edeceklerdir. Yellen'a gelince bence bugünkü toplantısında gene gidişatın faiz oranlarını arttırmaya müsait olduğunu, dış etkenleri takip edeceklerini belirtecek. Yani aslında bildiğimiz şeyleri tekrar söyleyecek gibi bir his var içimde.
Şimdi Brexit dosyasını az sonra biraz daha açarız. Ama Üzeyir Bey, sizin de merak ediyorum görüşünüzü. Bugün piyasa PPK'yı görecek saat 14'te. 50 baz puanlık bir faiz indirimi olursa piyasa zaten bunu beklediği için çok bir tepki de vermeyebileceği söyleniyor. Ama ondan sonra gözler Yellen'a çevrilecek. Ne dersiniz? Burada nasıl bir fiyatlama olur? Yellen'dan ne beklersiniz bir piyasa oyuncusu olarak?
Ben Yellen'ın son FOMC toplantısından sonra yaptığı açıklamalardan farklı bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yine muhtemelen Temmuz seçeneğini masada tutmaya çalışacaktır. Kendi inanmıyor olsa bile ben Temmuz'da faiz artışına Yellen'ın kendisinde inanmadığını düşünüyorum ama piyasaya yine Temmuz seçeneği masadadır mesajını düşük dozda da olsa verecektir. Yani bir önceki toplantının, bu Haziran FOMC toplantısındaki söylediklerinin arkasında duracak. Brexit oylamasına belki yine vurgu da yapıp son kararda, çünkü o oylamayı da dikkate aldıklarını vurgulamışlardı. Yine aynı şekilde oradaki gelişmeleri takip ettiklerine yönelik vurgu yapıp piyasayı çok fazla olumlu ya da olumsuz etkilemeyecek ifadeleri kullanacağını düşünüyorum.
Şimdi piyasa neyi nasıl fiyatlıyor deyince Temmuz ihtimali %8 diyor piyasa bir faiz artırımı için. Eylül ihtimali %30.1 olarak gözüküyor. Yanı sıra yine yılın sonlarına doğru gelince ancak Kasım'da bir %33'lük oran görüyoruz ve yılın son toplantısı tabii seçimi de geride bırakan bir ortamda %46.3'lük bir faiz artırımı ihtimalini ortaya koymuş Amerikan Merkez Bankası cephesinde yatırımcı fonlama oranlarında neyi fiyatlıyor deyince karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Şimdi Brexit ile ilgili de yorumlara geçeceğiz. Şimdi izleyicilerimizin de çok sorusu var. Şimdi George Soros ki daha önce sterlini çökerten adam olarak tarihe geçen bir insan. Demiş ki eğer İngiltere AB'den çıkarsa bence sterlin %20 düşebilir. Acaba buna göre pozisyonu mu var? Tabii ona ayrıca <laughs> bakmak lazım. Öte yandan da diyor ki seçmen fakirleşir, spekülatör zenginleşir. Bir izleyicimiz de demiş ki ne kadar böyle halkı düşünen koca yürekli bir <laughs> spekülatörsün sen, helal olsun sana <laughs> demiş George Soros'a. Ne dersiniz? İngiltere diyelim ki AB'den gidiyorum dedi. Böyle sterlinde ciddi bir çakılma %20'lik öngörür müsünüz? Ve oradan tabii kazanan spekülatör olur herhalde diyeyim.
Vallahi bence yani çıkacak olursa veya çıktığının kararı çıkacak olursa bir %10-15 iniş mutlaka yaşar. Şahsen bana soruyorsan böyle bir şey yaşarsa ben direkt sterlin alırım. Çünkü bu zaten
Şimdi sen zaten bir ayağın Londra'da senin. Orada temas kurduğun insanlar ne söylüyorlar sana?
ya şu anda herkesin kafası çok karışık ama şöyle söyleyeyim.
O zaman biz gideceğiz diye oy basacağız diyorlar mı sana mesela?
Tabii tabii herkes oy kullanacak. Yani ben aslında hayır hayır canım, kalalım diye kullanacaklar.
Ama gidelim diye mi oy kullanacaklar yoksa kalalım diye mi senin tanıdığın insanlar kalalım diyecekler?
Kalalım tabii. Çünkü baktığın zaman yani şu anda konjonktürde aynen tabii canım anketleri falan var ama yani şu konjonktürde aslında dünyanın en son ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi İngiltere gibi bir ülkenin Avrupa gibi bir yapıdan çıkmaya başlaması ve bunun takibinde gelecek olan yapısal soru işaretleri.
Çünkü o Londra'da yapmıştır kendi anketini, o yüzden ben bir sorayım. <laughs> Evet.
Yani sanki dünyanın başka bir risk faktörüne ihtiyacı şeymiş gibi, varmış gibi böyle bir şey konuşuluyor. Bana sorarsan kalacak ama çok ortada gidiyor şu anda. Sterline gelince zaten biliyorsun son birkaç gündür sterlin çok ciddi bir yukarı doğru fırlama yaptı. Yani
Şimdi mesela son 5 güne bakıyoruz, sterlin karşısında bütün G10 paraları değer kaybetmişler.
tabii tabii. Aynen.
En çok da dolar değer kaybetmiş, %3,71
Çünkü ama çok şey takip ediyordu. Yani çünkü şeylerde, pollarda, oylama şeylerde, anketlerde hani çıkacak daha ağır basıyordu.
anketlerde.
İşte 1.41'lere kadar inmişti. Şimdi kalacak böyle daha sanki bir ivme kazanmış gibi 1.47'lere falan çıktı. Yani bu bence 1.40-1.50 bandı arasında oylamaya kadar gider. Ama eğer çıkacağının haberi gelecek olursa şahsen benim görüşüm 1.30'ları alt tarafını vurur. Öyle olduğu noktada da bence bir alım fırsatı yaratır. Çünkü uzun vadede baktığın zaman aslında İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasından kaybedecek taraflardan bir tanesi de Avrupa'nın kendisi.
Şimdi bu arada tabii sterlin dolar da çok hareketli. 1.40'tan 1.46'ya geldi. İşte dün %2.3 bir yükseliş ortaya koydu ki 7 yıldır görmediğimiz bir performans. Yine özellikle sterlin TL karşısındaki değerine de bakınca Üzeyir Bey, geçen hafta 4.10'lardan bahsederken bu hafta bir anda 4.25'lere doğru giden bir performans gördük. Bir izleyicimiz de diyor ki Samet Bey, acaba sterlin TL Cuma'ya kadar ve sonrasında 4.27'yi mesela geçmekte zorlanan bir piyasada nasıl hareket eder? Burada boğa piyasası başladı diyebilir miyiz demiş. Ne dersiniz sterlin TL hareketi için ve tabii Brexit'ten beklentileriniz adına?
Ben İngiltere'nin yani bu hissi kablel vuku artık hani sonuçta <laughs> çok hakim değiliz. Bir de birbirine çok yakın oranlar var. Ben İngiltere'nin Avrupa Birliği'nde kalacağını düşünüyorum. Piyasa ne zaman böyle bir kritik dönüm noktasına gelse dünya bir şekilde bunu değiştirecek etkenler olmaya başlıyor. İngiltere siyasetinde de bunu görmeye başladık. Maalesef bir milletvekilinin öldürülmesi de buna dahil. Yapılan açıklamalar da bu yönde çok ciddi şekilde halk ekonomik açıdan tehdit edilir boyuta geldi. Yani vergilerin arttırılmasından 1 milyon kişinin işsiz kalmasına kadar birçok yaptırımla, söylemle karşı karşıya. Bu atmosferde ben son anda da olsa aklı selimle hakim geleceğini İngiliz halkında da Avrupa Birliği'nde kalacaklarını düşünüyorum. Eğer bu senaryo gerçekleşirse sterlin elbette bir süre daha değer kazanabilir ama bu sterlinin kalıcı bir trende dönüşmesini sağlar mı? Bana kalırsa şu aşamada sağlamaz. Aslında ben şu son dönemde bu Brexit oylaması olmasaydı İngiliz ekonomisinin son dönemdeki bu oylama, bu endişe nedeniyle yavaşlaması söz konusu olmasaydı belki yılın ikinci yarısının sonlarına doğru yavaş yavaş İngiltere'de de işlerin kıpırdanmaya başlayacağını ve sterlin değerlenebileceğini.
Bir faiz artırımını konuşabileceğimiz bir döneme girer miydik diyorsunuz?
Evet, olabilirdi o senaryo. Çünkü Fed'i takip edebilecek en yakın Merkez Bankası İngiltere'ydi aslında. Ama o treni biraz kaçırdılar gibi gözüküyor. O nedenle sterlin değerlenme süreci de biraz daha ötelenecek gibi gözüküyor. O nedenle ben kalırlarsa sterline ilk etapta çok ciddi pozitif etkisi olur. Ama sonrası için ciddi bir yükseliş rallisi dolara karşı özellikle başlatabileceğini zannetmiyorum. Özellikle Fed'in yılın ikinci yarısında bir hatta iki faiz arttırımı yapma seçeneği varken bir sterlin rallisini dolara karşı görme ihtimalimizin çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Aksi olur eğer Brexit gerçekleşirse bu durumda ben de katılıyorum. Hani oran %10 olur, 20 olur onu tahmin etmek zor ama burada fiyatlama bana kalırsa hala çıkışa göre yapılmadı. Çok ciddi bir düşüş olabilir. 1.35 son yılların dibiydi. Onun altı da çok rahat görülebilir. Ben de katılıyorum Ozan Bey'e. Yani böyle bir senaryoda sonrası için yine alım fırsatı olur. Ben İngiltere Brexit'ten çıksa da İngiltere'nin o büyük birikiminin İngiltere'yi bir yıkıma götüreceğini düşünmüyorum. O süreçte tekrar ilerleyen dönem için belki biraz uzun vade alacaktır ama pound tekrar bir toparlanma sürecine girer diye düşünüyorum.
Şimdi anketleri hepimiz takip ediyoruz tabii. Acaba İngiltere gidecek mi, kalacak mı? Bu noktada bahisçiler ne diyor? O tarafa da bakmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu haftalarda biz çok konuşur olduk. Geçen haftadan beri bunu söylüyoruz. Hani birisi size telefon etse veya internet üstünden bir anket doldursanız sizin için hiçbir bağlayıcılığı yok aslında. Kalalım da dersiniz, gidelim de dersiniz. Ama işin içine bir miktar para koymak söz konusu olunca neye inanıyorsanız ona göre pozisyon almak istersiniz. Bahisçiler ne diyor grafiğini şöyle bir ekrana taşıdığımız zaman %79.70'i bahisçilerin kalalım demiş, %25.69'u gidelim demiş. Yani anketlerde dediğimiz gibi çok başa başa aslında işte %44-44, 50-50 böyle giderken biz bahisçiler kanadında parayı işin içine sokunca neredeyse 80'i kalırız diyor. <laughs> Niye bu kadar fark var ikisinin arasında, ne dersiniz?
Yani belki de şöyle var.
Hangi tarafa inansak?
Ben aslında bahisçilerin verdiği, yani yaptığı söyleme inanıyorum. Çünkü hakikaten bir şekilde insanın parasıyla oylaması çok daha ciddi bir olay.
Yani Milli Piyango biletini kazanma umudunuz olduğu için alırsınız değil mi mesela?
Burada, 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 burada ama nokta şu.
Aynı mantık herhalde.
Şimdi bahisi kimler oynuyor? Ona bakmak lazım. Aslında onu analiz etmek lazım.
Oynuyor musun mesela?
Ben oynamıyorum. Benim zaten yani aldığım pozisyonlar farklı ama <laughs> yani biz bahis içinde değiliz ama gene de şöyle söyleyeyim yani bahisi kimler oynuyor?
Ben de oynamıyorum. Onun için rahatça konuşabiliriz.
Aslında onu analiz etmek lazım. Yani miktarlar, oynanan miktarlar çok mu büyük yoksa çok halka yayılmış durumda mı? Ona göre bir cevap vermek mümkün. Ama ben sana şu kadarını söyleyeyim. Buradaki en büyük bilinmezlik şu. Şimdi Londra'ya bakarsan Londra bir fanus. Londra İngiltere falan değil.
Tabii.
Londra tabii ki de %90, 95 belki 80 kalalım diyecektir. Ama İngiltere'nin gerisine baktığın zaman orta, alt, evet aynen.
Hı hı. Demografik yapı çok farklı tabii.
Yani bu aslında biliyor musun bence dünyada görülen bir olay. Yani bu tamamen İngiltere'ye ait de değil. Yani atıyorum ya bir akım.
Bu akım değil mi? Bu ayrılma, içe dönme.
Yani şöyle içe dönme de değil sadece. Bence işte şey diyebilirsin, Amerika'da Donald Trump'la Sanders'ın öne çıkması.
Hı hı.
İşte Brexit'in oluyor olması.
İspanya'da Podemos diyoruz işte.
İspanya'da şu anda Podemos'un geliyor olması. Zaten zamanında Yunanistan'da Tsipras'ın gelmiş olması vesaire vesaire. Bu gördüğün şey bence özellikle genç, aynen.
Roma'daki valilik seçimlerini, belediye başkanlığı seçimini gördük işte. Orada da 5 Yıldız Hareketi ne kadar öne çıkan bir hareket oldu.
Aynen. Bu çok daha bence makro bir gelişme, o da şu. Genç ve yeni oy vermeye başlayan nüfus gelecekten o kadar ümitsiz durumda ki maalesef.
Evet.
Çünkü o gelir aralığındaki farkı ve ayrışımı görmeye başladılar. Görmeyi de bırak, daha önceki nesle göre aslında şu anda çok garip bir dünyada yaşıyoruz. Bir zamanlar fakirle zenginin arasındaki fark çok açık da olmuş.
Bir önceki nesil biz miyiz bu arada?
<laughs> Yani hep beraber biziz, bizden öncekiler falan ama yani daha önce zenginle fakir arasındaki ayrım her ne kadar belki bu kadar yoğun olmuş olsa bile kimse aslında öteki tarafın nasıl yaşadığını çok bilmiyordu.
<laughs> Biziz değil mi?
Ama şu anda sosyal medya sağ olsun, herkesin hayatı herkesin gözünün önünde. Dolayısıyla özellikle genç nüfusta bir İleriye dönük bir ümitsizlik var. Ümitsizliğin olduğu her yerde de ümit tacirleri için müthiş bir ortam oluşuyor. Bu ister aşırı sağ olsun, ister aşırı sol olsun veya ister Brexit gibi aslında olmamasını herkesin tercih ettiği bir olayın böyle bir ivme kazanışı olsun. Dolayısıyla Brexit konusunda şunu söyleyeyim. Buradaki en büyük bilinmeyen faktör ve volatilite yaratan olay şu: İngiltere'nin kuzeyi ve ortası nasıl oy verecek? Çünkü onlar ben çok ağırlıklı bahislerin içinde olduğunu düşünmüyorum. Bana sorarsan gene de son dakikada o oy pusulasına gittiği zaman insanların doğal olarak tercih edeceği şey bildiklerinden yana olacak ama hani bunun cevabını vermek çok zor. Bilmiyorum Üzeyir Bey, ne diyorsunuz?
Yani dediğim gibi oradaki kitle çok önemli. Yani ne kadar kişinin katıldığı. Ama ben de nedense yani yapılan anketlerden ziyade buraya güvenmek daha doğru gibi geliyor. Yani gerçekten elini taşın altına koyan insanlar bir noktada. <laughs> Ki şöyle bir durum var. Normal şartlarda burada düşük olan daha yüksek getiri sağladığı için burada risk alıp o %25'lik oyun içerisinde ya tutarsa şeklinde bahis oynayanlar da vardır gibi geliyor bana. Daha yüksek bir şeyde çıkabilir gibi gözüküyor buradaki görünüm ama tabii bu oylamaya gittiğinde bu kadar fark açılmayacaktır diye tahmin ediyorum ama gerçekleşmesi olası bir senaryo gibi burası.
Pek çok soru var hem e-mail'de hem de Twitter'da ama isterseniz önce bir kısa ara verelim, bir soluklanalım, ardından devam edelim.
Ne zaman o Mars hattını açarsa bence oraya yatırım yapabilirler. Çünkü şu anda herkes şöyle, o kadar çok nakit var ki piyasada yatırılmayı bekleyen. Nereye gideceklerini bilemiyorlar. Dolayısıyla tabii ki de yatırımcıların atıyorum Arjantin gibi ülkenin mesela tekrar kapılarını açıyor olması büyük bir yatırım fırsatı. Çünkü 40 milyon kişilik bir ülke, Türkiye'nin GDP'sinin yarısı kadar bir ülke şu ana kadar 20 yıldır ortada yoktu. Şimdi kapılarını açıyor.
Şimdi ama oraya mı gidersin? Mesela Suudi Aramco'nun halka arzına mı gidersin mesela?
Ama şimdi bir dakika. Çok farklı, çok farklı şey, çok farklı şey.
O da yeni açılıyor.
Çünkü benim sana söylemek istediğim şey şu, Türkiye üzerine de o konuda değineceğim. Yani yatırımın kalitesi önemli burada. Ben bonoyu ve sıcak parayı yatırım olarak görmüyorum. Çünkü sıcak para girer, sıcak para çıkar. Türkiye zaten bunu yıllardır yaşıyor. İşte carry trade'lerden, oradan buradan dolayı. Benim bahsettiğim yatırım gerçekten yatırım. Yani o ülkenin kaderine ortak olmak. Bu da şununla alakalı. O ülkede nispeten baktığın zaman bir büyüme var mı? İki, demografik kitle nasıl değişiyor? Ki Türkiye'nin burada çok büyük bir avantajı var uzun vadede. Ama üç, hukukun üstünlüğü, yani rule of law var mı? Ve dolayısıyla yatırımcı neyi düşünür? Yatırım yapacağım, nasıl çıkacağım? Bunu sağlayacak bir platform var mı? Dolayısıyla bu sorular şu anda herkesin kafasında. Yani bu Türkiye'ye özel bir durum değil aslında. Arjantin için de geçerli, Brezilya için geçerli, Rusya için geçerli. Şimdi sen yatırımcısın, yurt dışında bir şekilde getiri sağlamaya çalışıyorsun.
Gelişmekte olan piyasalara baktığın zaman hangi ülkeye paranı koyman şu anda söz konusu? Yani bir elin beş parmağını geçmez. Dolayısıyla Türkiye'nin içinde bulunduğu durum her ne kadar iç politik ve etrafındaki jeopolitik dinamiklerle alakalı olsa da aslında hala süren konjonktürel avantajı şu: çok nakit var, nereye gideceğini bilemiyor, getiriler çok düşük. Dolayısıyla Türkiye'ye geliyorum, şunu söylemek istiyorum. Türkiye aslında hala makro olarak baktığın zaman bu parayı çekebilecek bir demografik ve fundamental base'e sahip olmakla beraber bunu iyi kullanmıyor. Çünkü şu anda yatırımcı Türkiye'ye gelmekten çekiniyor, korkuyor. İşte kur riski ne olur? Ben TL varlıklara yatırım yapacağım. Mesela atıyorum bana ayda ya da işte yılda %15 getiri sağlayacak. Peki bunun dollarized versiyonu ne? İki, Türkiye'deki işin gerçeği bu. Yani siyasi durum nereye doğru gidiyor? Bunu kimse pek konuşmayı istemiyor biliyorsun ama işin gerçeği bu. Yani 2 artı 2 4. Yurt dışından gelen yatırımcıların kafasındaki en büyük soru şu: Türkiye nereye doğru gidiyor? Daha otokratik bir yere doğru mu gidiyor? Demokrasi hala var mı yok mu? Şimdi bizim tabii kendi aramızda bunun cevabını rahatça verebileceğimiz soruları yurt dışında benim hayatımın yarısı bu adamları anlatarak geçiyor. Dolayısıyla işin gerçeği bu.
Evet.
Ama bu soruların geliyor olması iyi bir şey değil. Bu soruların gelmiyor olması lazım. Bir zamanlar biz Türkiye'ye yurt dışına çıktığımız zaman önümüze kırmızı halı sererlerdi. Ya Türkiye'ye yatırım yapmak istiyoruz diyen yatırımcı şu anda hiç daha önce sormadığı soruları sormaya başladı. Hatta Rusya ile falan karşılaşmaya başladı. Şimdi öyle bir konjonktüre bakınca Türkiye kendini yeterince pozitif olarak ayrıştırıyor mu? Hayır, maalesef şu anda negatif olarak ayrıştırıyor. İşin gerçeği bu.
Şimdi yabancının algısından bahsettik. İçeriden de az önce dediniz aslında Üzeyir Bey, yatırımda imtina eden şirketler olduğunu tabii ki görüyoruz. Bu ortam içerisinde benim hatırladığım bir Viagio'nun halka arzını gördük bu sene mesela. SPK halka arz için ücretleri %50 düşürmüş. Öncelikli olarak da tabii birincil halka arzları teşvik etmek istiyor diye bugün sabahın internet sitesinde ekonomi sayfasında haber var. İşe yarar mı diye soracağım.
Yani halka değil, yani şirketler neden halka arzı olmuyorsunuz diye bir anket yapsanız herhalde halka arz ücretleri çok pahalı, bu nedenle halka arz olmuyoruz diye cevap veren şirket sayısı bir elin parmağını geçmez herhalde.
Burada sorun herhalde ücret yüksekliği değil esasında ama yine de.
Burada temel konjonktür piyasanın yeni bir halka arza çok müsait olmaması ve yatırımcının da bu yeni halka arzlara çok hazır olmaması. Yani örneğin şu konjonktürde bir şirkete halka arz ettiğinizde yatırımcının kafasında birçok soru işareti oluyor. Bu şirket neden halka arz ediyor? Ciddi manada bir finansman ihtiyacı mı var? Yani bu fiyatlardan şirketini neden satıyor? Yani bu endişeler var. O nedenle şu an halka arzlarının son yıllarda azalmış olmasının temel gerekçesi de bu. Yani iyi bir şirketseniz Ederinde halka arz yapabilmek bu piyasa koşullarında çok mümkün değil. Eğer ederinde halka arz edemeyip iskontolu satıyorsanız bu sefer yatırımcı da ya bu şirket niye bu fiyattan halka arz oluyor peki? Yani bu konjonktürde bu kadar ısrarlı, ciddi manada bir sıkıntısı var, sermaye ihtiyacım var endişesi doğuyor. O nedenle öncelikli olarak piyasa koşullarının el vermesi lazım. Yani siz diğer atmosferleri iyileştirebilirsiniz. Bu yapılan indirimler elbette piyasa koşulları pozitife döndüğünde ekstra pozitif katkı sağlayacaktır ama burada temel etken şirketlerin hak ettiği fiyattan iyi şirketlerin halka arz edilebilecekleri ortamı yakalayabilmesi, alıcı bulabilmesi. Şu anda piyasamızın derinliğine baktığımızda, hacimlere baktığımızda ciddi manada düşüş var. Yatırımcının ciddi bir şekilde piyasaya küsmüşlüğü var. Kurumsal yatırımcı zor çekebiliyoruz. Özellikle son dönemde belki yabancılar işlemleriyle anılmışlardır ama doğrudan ne kadar giriş var? Yani büyük bir halka arz yaptığınızda buna yabancı yatırımcıyı yurt dışından çekebilecek misiniz? Yerli kurumsalı hisse almaya teşvik edebilecek misiniz? Yani burada problem aslında bana kalırsa halka arz fiyatı değil, piyasa koşullarının buna çok müsaade etmemesi. O nedenle ben kısa vadede çok etkisi olacağını düşünmüyorum bu kararın.
Çok teşekkür ediyorum ben de size bu sabah bu kapsamlı değerlendirmeleriniz için. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı ve Araştırma Müdürü Üzeyir Doğan ve Tanto Capital Partners kurucu ortağı Ozan Özkural'la beraberdik bu sabah. Çok teşekkür ediyoruz değerli katılımlarınız için. Ve bugün içeride PPK günü dedik. Araştırma masasında ilk söz için Gizem Uzuner bizi bekliyor. PPK konuşacağız. Gizem ne dersin diyeceğim. Gizem de bizi andı bu arada herhalde. Çünkü araştırma masasının anketinden söz edecektim ben de tam. 50 baz puanlık bir faiz koridoru üst bandı indirimi beklentisi var. Sorular da geliyor izleyicilerden. Niye diğer faizlerde indirim beklentisi yok peki piyasada diye. Ne dersin?
Bunların hepsinin detaylarına gireceğim Zeynep. Bugün PPK toplanıyor. Piyasa beklentisi bizim anketimize göre üst bantta yani borç verme faizinde 50 baz puanlık bir indirim gerçekleşeceği yönde ekonomistlerin beklentisinin olduğunu söyleyelim. Geçtiğimiz yıl Ağustos ayında yol haritasıyla sinyal verilmiş bir sadeleşme süreci var ve Mart ayında da bu sadeleşme süreci fiilen başlamıştı hatırlayacak olursak. Önce faiz indirimi beklentilerinin yani üst banttaki indirim beklentilerinin arkasında yatan sebeplere bakalım. İlk etapta burada hızla düşen bir manşet enflasyon rakamları var. Dönüp grafiğimize bakalım neler gerçekleşti şimdiye kadar. Gördüğümüz kadarıyla yılbaşından bu yana manşet enflasyon tarafında 3 puana yakın bir gerileme olduğunu hatırlayalım. Özellikle bu tarafta düşen gıda fiyatlarının başrolde olduğunu gördük. Bir taraftan hükümetin aldığı önlemler, bir taraftan da olumlu seyretmeye devam eden iklim koşullarıyla beraber piyasadaki beklenti önümüzdeki dönemler için yılı düşük bir gıda enflasyonuyla kapatmamız yönünde gerçekleştiğinde hatırlatmak lazım. Dolayısıyla buradaki yıl sonuna geldiğimizde manşet enflasyonda beklentiler daha çok %8'in altına doğru kaydığını ama hala aşağı yönlü riskler barındırdığını da ekonomistlerin bizlerle paylaştığını hatırlatalım. Diğer yandan çekirdek enflasyon tarafı oldukça önemli. Bu tarafta gördüğümüz kadarıyla Mayıs ayıyla beraber çekirdek enflasyon tarafında da hızlı bir düşüş görmüştük. Yıl sonuna kadar daha çok burada beklentiler 7,5 ila 8 bandına doğru Yakınsayacağını düşünüyor piyasa ve bir taraftan da çekirdek ve manşet enflasyonun bunun sonucunda birbirine yakınlaşması beklentileri olduğunu da tartışabiliriz. Son dönemde yataya yakın devam eden bir TL var. Bir taraftan birikimli kur etkisine baktığımızda aynı şekilde bunun etkisinin azalmasıyla beraber çekirdek enflasyon tarafında düşüş beklentilerinin hala piyasalarda var olmaya devam ettiğini ve TCMB için de çok büyük bir kritik olduğunu, bu rakamların oldukça önemli olduğunu da söylemek lazım. Son gelen TCMB beklenti anketlerine baktığımızda piyasada enflasyon beklentilerinin giderek daha düştüğünü gördük. Her ne kadar uzun vadede baktığımızda 24 aylık enflasyon beklentisi hala resmi hedefin 2 puan üzerinde olduğunu görüyoruz ama yine de burada beklentilerin oldukça en azından kısa ve orta vadede iyimser şekillendiğini hatırlatalım. Dolayısıyla piyasada 50 baz puanlık üst bantta eğer bir indirim olacaksa bunun gördüğümüz kadarıyla bu sebeplere dayandırıldığını söylemek gerekiyor. Bir taraftan global konjonktür de izin verdiğini ve genel itibariyle buradaki fiyatlamaların Fed'in süper kademeli devam eden faiz arttırım beklentilerinin de şekillendiğini düşünecek olursak TCMB'nin çok da fazla acele etmemesi gerektiğini de vurguluyor piyasa. Bugün eğer gerçekleşirse bir indirim daha sonrası için de beklentilerin hala mevcut olmaya da devam ettiğini söyleyelim. Şimdi bunun ardından piyasa neyi fiyatlıyor, sonrasında ne gerçekleşebilir? Bunu bir miktar tartışmak gerekiyor. Şimdi ekrana bir grafik gelecek. Bu noktada tartışabileceğimiz birkaç nokta var. Ekrandaki grafikte 3 ay sonrası için alıp satılan 3 ay yani kısa dönem swap faiz oranı ve 1 yıl sonrası için alıp satılan 3 aylık swap faiz oranını görüyoruz. Bu tarafta özellikle bu Ziraat Yatırım raporlarından ve dayandırdığı sebeplerden bir tanesi. Bunu paylaşalım ve bu noktada daha sonrası için neler olabilir tartışmışlar. Demişler ki bir en son Başkan Yardımcısı Mehmet Yörükoğlu'nun %7,5 ila 8,5 arasında bir yerde politika faizinin oluşabileceğini paylaşmışlardı. Bunu hatırlatmışlar. Şimdi koridorun üst bandının halihazırda 9,5 seviyesinde olduğunu düşününce ve piyasa fiyatlamasına bakacak olursak bir miktar daha bu tarafta aşağı yönlü seyir var. Mevcut risk iştahına baktığımızda bundan sonraki süreç için piyasaların kısa vadede faizlerin %9'a düşüp daha sonrasında yataya kalabileceğini fiyatlandığını görüyoruz ekrandaki grafikte. Dolayısıyla bir 50 baz puanlık daha indirim demek o anlamına geldiğini söylemişler. Ancak demişler ki Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Yörükoğlu'nun hedefine göre bakılacak olursa bir 50 baz puanlık daha indirime de ihtiyaç var. Dolayısıyla da bir taraftan da global konjonktürü hatırlayacak olursak yine dönüp dolaşıp Fed'e geliyoruz. Kademeli bir faiz arttırım döngüsü olduğu için ve piyasada daha orta vadede beklenmediği için gördüğümüz kadarıyla bir daha indirim olacaksa şayet acele etmemek gerekiyor. Şimdi senin soruna geliyorum. Dedin ki 25 baz puanlık indirim alt bantta ne olabilir? Bunu da tartışan bazı raporlar var. Mesela Deniz Yatırım'dan gelen bir rapor var. Onu bir miktar tartışmak lazım. Aynı şekilde bu tarafta da üst bantta 50 baz puan indirim, Deniz Yatırım alt bantta da hem onu hem de alt bantta da 25 baz puanlık bir indirim beklentisinde olduğunu söylüyorlar. Belki bugünkü toplantıda olmayabilir diyorlar ama sadeleşme haritasına bakacak olursak gördüğümüz kadarıyla faiz koridorunda daha dar ve simetrik bir hal alabilir diyorlar. Dolayısıyla bir haftalık repo faiziyle bir taraftan ortalama fonlama maliyetini de bir araya getirmesi beklediklerini söylemişler. Dolayısıyla son olarak oluşacak faiz beklentileri 7, 8 ve 9 şeklinde gidiyor.
Dolayısıyla buradaki fonlama faizi haftalık repoyu bir araya getirmesini bekliyorlar ve sonraki dönem için eğer bugün 50 baz puanlık indirim yaparsa, 25 yapmazsa bile önümüzdeki dönemde yapabilir diyorlar. Üst banttaki 50 baz puanlık indirim, evet belki piyasa koşullarına bakacak olursak çok fazla fonksiyonel bir taraftan bahsetmiyoruz belki diyorlar ama özellikle sadeleşme politikasına daha yakınsayacağı için, bir taraftan TCMB'nin ortodoks politikalara daha yakınsayacağı için piyasa tarafında olumlu karşılanabilir 50 baz puanlık bir indirim diyorlar. Özellikle mevcut konjonktür dolayısıyla belki TL tarafındaki yansıması global faktörler dolayısıyla çok olumlu olmayabilir diyorlar ama yani döviz kurları üzerine çok bir etkisi olmayabilir diyor ama sonuç olarak eğer 50 baz puanlık bir indirim olursa şayet diyorlar üst bantta bugün tahvil faizlerinde bir düşüşe sebep olabilir diyorlar. Dolayısıyla Deniz Yatırım'da bir faiz indirimi noktasına piyasa fiyatlamasına dair beklentisinde bu olduğunu son olarak paylaşabilirim Zeynep.
Gizem Uzuner, teşekkürler. Aktardığın notlar için PPK özel yayını saat 14'te izleyebilirsiniz Bloomberg HT ekranında. Öncesinde ise saat 12'de Almanya'da